Merhaba arkadaşlar. İyi hafta sonlarına girelim inşallah. Pazartesi günü resmi tatil, borsamızda bir es veriyoruz. Ve yine geldik mi sigara paramızı çarçur ettiğimiz, sürekli sar-, zarar ettiğimiz bir video serisine. Neydi? Sigara parasıyla hisse alma serisine. Europower'dan zarar üstüne zarar. Alves biraz toparlamaya başladı ama hala istediğimiz neticelerde değil. Biliyorsunuz biz bir buçuk yıl kadar önce sigarayı bıraktık. O gün bugün hem Europower hem Alves biriktirmeye başlamıştık. Alves bu hafta biraz toparlandı. Güzel yerlere geldi ama tarihi zirvesinden halen kat ve kat uzakta. Europower deseniz o kendi halinde takılıyor. Yani yerin dibine mi gidiyor desek bilemiyoruz. Şu Fibonacci'nin birinci çizgisine kadar düşmüş bakın. sıfır iki yüz otuz altıya kadar düşmüş. Hayırlısı diyelim. Artık bir toparlansa da artık bir ekmeğini birazcık yesek diyeceğiz. Ama o sigara paraları haydan geldi, huya gidiyor desek yeridir. Olsun, cebimizde hala bulunuyor desek o da yeridir. Şöyle ekranımızı biraz daha küçültelim. Gelelim Excel'imize. Arkadaşlar biz üçüncü ayın yirmi üçü iki bin yirmi üç tarihinde, yani bir buçuk yıl kadar önce sigarayı bıraktık. O gün bugün tam dört yüz yetmiş sekiz gün geç-, geçmiş arkadaşlar. dört yüz yetmiş sekiz gündür sigara içmiyoruz. Biz bu hafta yine yirmi lot Alves aldık. Biliyorsunuz bir yıl boyunca yüz yetmiş dört lot Europower almıştık sigara parasıyla. Bu hafta artık biliyorsunuz sadece Alves'le devam ediyoruz. Bir yılı doldurduk. Artık Alves'le üçüncü ayın yirmi üçü iki bin yirmi dörtten itibaren Alves biriktiriyoruz. Europower hiç almadık. Ortalamamız hiç değişmedi. yüz yetmiş dört lot Europower'ımız, maliyetimiz yirmi üç bin beş yüz doksan bir T L bir yıllık sigara paramız. Bugünkü güncel fiyatla, bugünkü kapanışla beraber Europower'ımız doksan beş lira doksan beş kuruşa yükselmiş. Aman nazar değmesin. doksan beş lira doksan beş kuruşa yükselmiş durumda ve bizim piyasa değerimiz on altı bin altı yüz doksan beş T L olmuş. Bir yıllık sigara parasıyla aldığımız Europower'da altı bin sekiz yüz doksan altı T L zarardayız. Bir de üstüne enflasyon koyun. Bir de üstüne onu koyun, bunu koyun. Külliyen zarardayız. Tek karımız sağlığımız. Gelelim Alves'e. Biliyorsunuz bir yıl boyunca Europower biriktirdik. Ondan sonraki bir yıl boyunca, yani üçüncü ayın yirmi üçü iki bin yirmi dört tarihinden itibaren de Alves biriktirmeye başlamıştık. Geçen hafta itibariyle iki yüz on lotumuz vardı. Biz bu hafta da yine bakın kırk altı lira doksan altı kuruştan bugün sabah saatlerinde dokuz yüz kırk T L karşılığında yirmi lot daha Alves almış bulunmaktayız. iki yüz otuz lota çıkmış bulunmakta. Bakın şurada iki yüz otuz lotumuz bizim ekran görüntümüz.
Ortalama maliyetimiz kırk sekiz lira altı yüz kırk sekiz kuruşa düşmüş durumda. Çok az düşmüş çünkü artık lotlarımız yükseliyor. kırk sekiz nokta altı yüz kırk sekiz. Evet. Toplamda on bir bin yüz seksen dokuz T L'lik bir yıl bu yıl içinde Alves almışız. Yaklaşık dört buçuk beş aydır. Güncel fiyatımız da Alves'te kırk yedi lira yirmi kuruşa yükselmiş. Bakın geçen hafta çok düşüktü. Çok düşüktü geçen hafta. Bu hafta çok şükür biraz olsun Alves toparlamaya başladı. kırk yedi nokta iki. kırk yedi nokta iki. Ve piyasa değerimiz on bin sekiz yüz elli altı T L'ye gelmiş durumda. Bakın şurada. Zararımız sadece ama sadece üç yüz otuz üç T L'ye düşmüş durumda. Düşmüş diyorum. Geçen haftada da ne kadar yüksekti ya. iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira zararlar gördük. Europower'da hakeza aynı şekilde sekiz dokuz bin lira zararlar gördük. Bir ara gerçi Europower'da on iki on üç bin lira karlar gördük. Çıkmadık. Devam ediyoruz. Zararda da olsak devam ediyoruz. Bir de üstüne enflasyonu koyarsak biz külliyen kaybetmişik ama tek karımız burada bir buçuk yıla yakındır devam ettiğimiz dört yüz yetmiş sekiz gündür içmediğimiz sigara bizim sağlığımıza çok güzel katkı sağlamış bulunmakta. Toplamda otuz dört bin yedi yüz seksen bir T L'lik sigara içmişiz. Bu içmediğimiz sigara parasını yirmi yedi bin beş yüz liraya düşürmüşüz. Zarar etmişiz. Yaptığımız yatırım yanlış yatırımmış. Fona yatırsaydık, BIST otuza yatırsaydık daha iyi olacaktık. Olmadı. Ne yapalım? Sürpriz oynayalım dedik. Hani yeni gelen şirketler olsun dedik. Hani enerji olsun dedik. Oldu ama kar edemedik bir türlü. Olsun. Karımız sağlığımız olsun. Toplamda yedi bin iki yüz yirmi dokuz T L zarardayız arkadaşlar. Biliyorum yorumlarda çok yazıyorsunuz. İşte kol kesmen lazımdı, çıkman lazımdı, başka bir hisseye girmen lazımdı diyen çok. Ne yapalım? Biz başladık. Biraz inadımızla devam ettik. Nasıl olsa üç yıl sonra, beş yıl sonra biz bu karları yaptığımızda, daha iyi noktaya geldiğimizde bugünleri külliyen unutacağız dedik. Ki inşallah da öyle olacak. Çünkü biz bu senede Alves'e devam edip inşallah üçüncü ay yirmi üçü iki bin yirmi beş tarihinden itibaren başka bir hisse, başka bir fon, başka bir belki B E S birikimi yapacağız arkadaşlar. O gün geldiğinde düşüneceğiz. Bir de hani diyoruz ya, bir de enflasyondan zarardayız diye. Aslında ben bir buçuk yıl önce gidip yüz yetmiş dört lot Europower almadım ki. Ben altı ay önce, beş ay önce gidip iki yüz otuz lot Alves almadım ki. Ben her hafta kademeli aldım. Anlatabiliyor muyum? Aslında ben enflasyondan o kadar da etkilenmemiş olmam lazım. Çünkü bu hafta bile aldım.
Europower tamam, o bizi üzdü. Geçen yılın enflasyonu gayet yüksekti. Bu yıl gıdım gıdım düşüyor ama yine de yüksek. Onda Europower'da hem enflasyondan zarardayız hem de ortalama maliyetimiz ne yazık ki şu, şu anki fiyattan kat ve kat yüksekte. Ama gün gelecek o tarihi zirvelere tekrar gideceğimizi umuyoruz. Tekrar bir bakayım, Europower'da tarihi zirve neydi? iki yüz elli iki yüz altmış T L'ler. Vay anam vay. Yani gerçekten de bu kadar olmaz. Bu kadar olmaması lazımdı. Yatırımcı bu kadar küstürülmemesi lazımdı. Ama biz küsmüyoruz. Ama biz o lanet sigaradan kurtulduğumuz için şanslı taraftayız diye düşünüyorum. Ben şu an kârdayım arkadaşlar. Çok güzel kârdayım. Bir de nacizane kârım var. yedi sekiz kilo kârım var. Arttı ya, veremiyorum. Bir türlü veremiyorum. O kiloları veremiyorum. Yani vücut artık onu bünyeye kabul etti. Yani on yedi on sekiz saat oruç da tutsam veremiyorum. Ne bileyim, diyet de yapsam, kalori de saysam veremiyorum. Onu da vereceğim. Onu da vereceğim. Ona da inat edeceğim. Onu da vereceğim. Ama dediğim gibi o lanet sigaradan uzaklaşın arkadaşlar. O lanet sigarayı bırakın. En azından zarar da etseniz alın, burada yirmi yedi bin lira para var ya. Bir buçuk yıldır içmediğim sigara parası bana yirmi yedi bin lira olarak cebimde duruyor. Yani şu an sokaktan birini çevirsek, sigara içen birisini, kardeşim sigara içmeseydin yirmi bin, yirmi yedi bin liran olacaktı, çıkart ver hadi desek belki de yok. Yani şu an yirmi yedi bin lira haydan gelmiş bir paya var. Yani ben bu sigarayı içseydim bu cebimde bu para olmayacaktı. Ha diyeceksiniz ki bu yirmi yedi bin lira elli bin lira da olabilirdi. altmış bin lira da yüz bin lira da olabilirdi. Evet, ona katılırım. O yüz binden zarar ettik. O elli binden zarar ettik ama hiç yoktan iyidir ya. Var işte. Sigara içmediğimiz için güzel bir nefesimiz var. Ne bileyim, güzel bir sağlığımız var çok şükür. Ha, kilo aldığımız için belki biraz sağlık olarak hani onu da verince rahatlayacağız. Ama dediğim gibi o lanet sigaradan uzaklaşın. Fuzuli masraflardan uzaklaşın. Sigara içmiyorsunuzdur, başka bir alışkanlıktan uzaklaşın. İçiyormuş gibi yapıp haftalık birikim yapın. İçip de bırakamıyorsanız bile kendinize ceza verin. İçtiğiniz kadar buradan lot alın. Olabilir. Bırakamıyor da olabilirsiniz. Zorlanıyor da olabilirsiniz. Azaltmış da olabilirsiniz. O bile güzel. Ama o lanet sigaradan uzaklaşın arkadaşlar. Bakın ikisinde de halen eksi yazıyor. İkisinde de halen zarar yazıyor. Ama ben ümitliyim. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda şu kırmızı rakamlardan uzaklaşacağız artık. Artık yeter. O enerji sektörü şirketleri, yazılım sektörü şirketleri, o popüler şirketler artık bir bebek şirketler şöyle bir yükselsin artık, değil mi? Artık yeter yani. O on üç bin beş yüz, on dört bin beş yüz puanlara gideceksek bu şirketler de biraz nemalansın. Beklentimiz o yönde.
Tekrar edelim. Her hafta cuma günü ortalama yedi günlük sigara parası ile biz Alves kablo hissesi almaya başladık. Daha önce bir yıl boyunca Europower enerji hissesi almıştık. Europower'da zarardayız. Alves'te de cüzi bir zararımız halen var. Ama dediğimiz gibi tam dört yüz yetmiş sekiz gündür sigarayı içmedik. dört yüz yetmiş sekiz gündür sigarayı bıraktık. dört yüz yetmiş sekiz gündür o lanet şeyden uzaklaştık. Her ne kadar aldığımız hisselerde zararda olsak da kârdayız. Güzel kârdayız. İyi kârdayız. Bu kârlılık durumu devam edecek. Belki üç yıl, beş yıl, on yıl boyunca biz, ben burada sizlerle bu videoları paylaşmaya devam edeceğim. İnadım inat. İnşallah yani. İnşallah. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.